Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Çağışın Tuğran çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım dizi ya her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.